Allah Subhanehu ve Teala Nebi'yi şöyle uyarmıştır. Aralarında Allah'ın indirdiğiyle hükmet ve onların hevalarına uyma. Allah'ın sana indirdiklerinin bir kısmından seni şaşırtmamaları, fitneye düşürmemeleri için onlardan sakın. Şayet yüz çevirirlerse bil ki Allah bir kısım günahları nedeniyle onlara bir musibeti tattırmak istemektedir. Şüphesiz insanların çoğu fasıklardır. Onlar hala cahiliye hükmünü mü arıyorlar? Kesin bilgiyle inanan bir topluluk için hükmü Allah'tan daha güzel olan kimdir? Maide Suresi 49 ve 50. ayetler. Aynı uyum ve düzeni Allah'ın bu ayetlerinde de görüyoruz. Allah Subhanehu ve Teala Nebi'yi uyarıyor ve bu uyarı iki bölümden oluşuyor. Öncelikle Nebi'den sallallahu aleyhi ve sellem sadece Allah'ın indirdikleriyle hükmetmesini istiyor. Sonra onu ehli kitaba karşı uyarıyor. Onların Nebi'yi saptırmalarına ve Allah'ın hükümleri dışında bir hükümle hükmetmeye sevk etmesine karşı ikazda bulunuyor. Sonra ne gerekçeyle olursa olsun Allah'ın hükümlerinde gösterilecek gevşeklik veya sapmanın cahiliyenin ürünü olduğunu söylüyor. Bu ayetler başka bir yönüyle son yüzyılda demokrasi fitnesine yakalanmış ve bu imtihanı kaybetmiş İslami hareket mensuplarına bakmaktadır. Çünkü o gün Nebi'yi sallallahu aleyhi ve sellem fitneye düşürmek isteyen ehli kitap olduğu gibi bugün de İslami yapılara demokrasiyi ve parlamento vasıtasıyla İslam'a hizmeti dikta eden yine ehli kitap olan Batı'dır. Dün bugüne ne kadar benzemektedir? O gün ehli kitap, Nebi'yle uyum içinde yaşamak ya da ona iman etmek vaadiyle ondan Allah'ın bazı ahkamını tatbik etmemesini istiyordu. Allah ise onu bu fitneye karşı uyarıyordu. Bugün de Batı dünyası İslami hareketlere bir yol çiziyor. Demokrasi karşıtı ve batılla cihadı esas alan radikal İslam, bir de legalleşme sürecini tamamlamış asrın putu olan demokrasi ve seçim yoluyla varlık gösteren, halkın oylarına tabi olan, yönetime iştirak eden ılımlı, olumlu Müslümanlar. Kur'an'ın ve sünnetin nurundan uzaklaşan, menkıbe ve hikaye kitaplarıyla zihnini bulandıranlar, kelime-i tevhidin sadece iman esaslarını ispatla meşgul olan, inkar ve red kısmını gündemine dahi almayan düşünürlerin tek yönlü eksik bilgi sistemine tabi olanlar bu uyarıları ve fitneye düşürme çabalarını anlamıyorlar. Seyyid Kutup son yüzyılın bu büyük saptırmasına da dikkat çekerek ayeti tefsir etmiştir. Müslümanları fitneye düşürme çabaları, bunun arkasında yatan nedenler, Müslümanların bu fitne karşısında zaafları. Sözü ona bırakarak yazımıza devam edelim. Bu buyruk kendisine o dönemde aralarında hüküm vermesi için başvurmakta olan Hristiyanlar hakkında öncelikle Peygamberimize yöneliktir. Ancak ayeti salt bu olaya özgü kılmak doğru değildir. Madem ki artık nihai kaynak olan Kur'an'ı değiştirmek üzere yeni bir peygamber ya da yeni bir şeriat gönderilmeyecektir, öyleyse bu ayetteki hüküm kıyamete dek geçerliliğini koruyacak genel bir hükümdür. Allah'ın dini Kur'an'la tamamlanmış bulunmaktadır. Allah'ın bu noktada kendisine teslim olanlara verdiği nimet Kur'an'la son bulmuştur.
Allah, Kur'an'ın tüm insanlar için bir yaşam düzeni olmasını uygun görmüş bulunmaktadır. Kur'an'ı değiştirmek, onun hükümlerinden herhangi birini terk etmek ya da başka bir şeriatı bu şeriata yeğleyebilmek için artık hiçbir gerekçe bırakılmamıştır. Allah bu dini insanlara uygun gördüğünde onun tüm insanları kapsayacağını biliyordu. Yine Allah bu kitabı nihai kaynak olarak uygun gördüğünde bunun tüm insanların yararına olacağını, kıyamete dek bütün insanları kapsayacağını biliyordu. Bu kitaptan değil uzaklaşmak, bir bölümünü değiştirmek bile İslam'a ilişkin bu bilginin bulunması hasebiyle kişiyi inkara götürür. Buna yeltenen bir kişi diliyle 1000 kez Müslüman olduğunu söylese bile dinden çıkmış demektir. Allah bazı insanların Allah'ın indirdiklerinden ödün vermeye götürecek kimi mazeretler ileri süreceklerini ve de yönetenlerin ya da yönetilenlerin keyfi arzularına kapılabileceklerini biliyordu. Kitabında belirttiği hükümleri hiçbir ödün vermeksizin yürürlüğe koymak zorunlu olmasına karşın bazı insanların kimi durumlarda kendi duygularına kapılarak bu zorunluluğun gereğini ihmal edebileceklerini biliyordu. Bu nedenle de söz konusu ayetlerde Peygamberimizi yönetilenlerin keyfi arzularına kapılmaması için uyarıyor ve de kendisinden insanların onu Allah'ın indirdiği hükümlerin bir kısmından bile şaşırtmamalarından sakınmasını istiyor. İnsanları buna yeltenmeye iten faktörlerin başında aynı ülkedeki değişik grupları, fraksiyonları ve öğretileri benimsemiş olan farklı kimselerin tümünü uzaklaştırıp bir araya toplama noktasında insanların içgüdüsü gelmektedir. Buna kapılan kimseler, karşılarındaki insanların istemleriyle şeriatın hükümleri çatıştığında işi basitleştirme ya da ayrıntı gibi görünen meselelerde bunlar anladığımız kadarıyla şeriatın temel meselelerinden değildir deyip işi kolaylaştırma yoluna başvururlar. Rivayete göre Yahudiler Peygamberimize gelerek recm hükmü başta olmak üzere belirli hükümlerin uygulanmasında kendilerine hoşgörülü davranacak olursa iman edebileceklerini söylediler. Peygamberimizi bu noktada uyaran ayet de Yahudilerin bu önerileri üzerine indirilmiştir. Ama meseleye açıkça görüldüğü üzere daha genel bazda bakmak gerekir. Zira bu şeriata inananlar da değişik vesilelerle her zaman için bu meseleyle karşılaşabilirler. Bu nedenle Allah meseleyi son derece net bir biçimde ortaya koymayı ve de belirli koşulları göz önünde bulundurarak ya da farklı istemlerle, farklı arzularla karşılaşıldığında bir orta yol bulup insanları uzlaştıracağız diyerek ihmalkarlığa itebilecek beşeri içgüdülerin yolunu kesin kes kapatmayı uygun görmüş ve Peygamberimize şöyle buyurmuştur. Allah dileseydi insanları tek bir ümmet yapardı. Ama O onların her biri için ayrı bir yol, ayrı bir yöntem belirledi.
O gönderdiği din ve şeriatla yaşam boyunca verdiği nimetlerle insanları sınamayı diledi. Her insan kendi seçtiği yolda yürüyecektir. Sonundaysa tüm insanlar Allah'a döneceklerdir. Orada gerçek kendilerine bildirilecektir. Her biri dünyada seçtikleri yol ve benimsedikleri sistem konusunda sorguya çekilecektir. Öyleyse değişik görüşlerdeki, değişik düşüncelerdeki kimseleri birleştirebilmek için şeriattaki herhangi bir hükmü kolaylaştırmayı düşünmek doğru değildir. Onlar zaten birleşmezler. Yoksa istedikleri cahiliye düzeni midir? Kesin inançlara göre Allah'ın düzeninden, Allah'ın verdiği hükümden daha iyisi düşünülebilir mi hiç? Cahiliyenin anlamı bu ayette belirgin bir biçimde ortaya konuluyor. Cahiliye, Allah'ın belirttiği, Kur'an'da ifade edildiği üzere insanların insanlar için hüküm belirlemesi, insanın insana köle kılınması, Allah'a kulluğun bırakılması, Allah'ın ilahlığının reddedilmesi ve buna karşılık kimi insanların ilah kabul edilmesi ve Allah'a değil onlara tapılmasıdır. Olaya bu ayetin ışığında baktığımızda cahiliyenin tarihsel bir süreçten ibaret olmadığını görüyoruz. Cahiliye bir olgudur. Geçmişte yaşanmış olan bu olguyla bugün de yarın da yine karşılaşılacaktır. Cahiliyenin niteliği İslam'la çelişme, İslam'a karşı olmadır. Nerede ve hangi zamanda olursa olsun eğer insanlar tek bir konuda bile ödün vermeksizin Allah'ın şeriatına göre hükmediyorlarsa, bu şeriatı benimsiyorlar ve ona gerçek anlamda teslim oluyorlarsa Allah'ın dinine mensup olmuş demektirler. Yok, eğer beşer aklının ürünü olan bir şeriat, bir öğretiye göre hüküm veriyorlarsa, hangi şekilde olursa olsun söz konusu öğretiyi benimsiyorlarsa onlar cahiliye sınıfındadırlar. Onlar öğretisi doğrultusunda hüküm verdikleri kişinin dinini benimsemiş durumdadırlar. Allah'ın dinini değil. Allah'ın hükmünü istemeyen cahiliye hükmünü istiyor demektir. Allah'ın şeriatını reddeden cahiliye düzenini kabul ediyor, cahiliyeyi yaşıyor demektir. Bu yolların ayrılış noktasıdır. Allah bu noktada insanlardan iyice düşünmelerini istiyor. Gerisi insanlara kalmıştır. Diledikleri yolu seçmekte özgürdürler. Ardından Allah bu tür insanlara cahiliye düzenini istemelerinden ötürü kınayıcı bir soru yöneltmektedir. Yine bu soru Allah'ın hükmünün daha üstün olduğunu vurgulamaya yöneliktir. Kesin inançlara göre Allah'ın düzeninden, Allah'ın verdiği hükümden daha iyisi düşünülebilir mi hiç? Evet, Allah'tan daha iyi hüküm koyabilecek olan kim vardır?